Allah merhabalar arkadaşlar. Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey deniyoruz. Ne oluyor? Sakin. Bir dakika. Allah. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir tane Minecraft sunucusuna gireceğiz. O sunucuda Tony diye bir şey var herhalde. Böyle krallık falan bu ne? Öyle bir tane sunucuda hayatta kalmaya çalışacağız. Hemen ben sunucuya tekrar girip geleyim. Ve evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Aa, sabah oluyor yavaştan. Ve ben bu sunucuda hiçbir şeysizim. Evet. Şu anda hiçbir şeyim yok. Burada krallıklar falan varmış. Bir şeyler falan var diyor da. Artık bir yer bulacağız inşallah. 111 kişi var şu anda var ya. Şu anda biraz odun kıracağım. Çünkü hiçbir şeyim yok. Acaba bir tane krallık mırallık bir şey bulsak alırlar mı lan? Krallık mırallık bir şey var mı ya? Şöyle biraz az gittim uz gittim yapacağım. Şöyle de bu arada sürüm de 1.19 ha. Yani yüksek sürümlerde oynuyoruz, haberiniz olsun. İsterseniz bu adresini, yani sunucu adresini açıklama kısmında veririm. Abi bu ne ya? Ya ben böyle hiçbir şey bulamam ki ya. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Vallahi büyük ihtimal kendim kasılacağım, kendim gelişeceğim. Birinden destek bulamayacağız büyük ihtimal. Yeni bir aha. Hadi be, buralardan arkadaşlar zamanında birileri geçmiş. Ama şu an neredeler bilmiyorum. Krallık murallık bulursak aslında var ya kurtuluruz ha. Ama direkt de öldürebilirler, öyle bir sıkıntı da var. Ben nereden geldim, nerelere gidiyorum? Şu an büyük ihtimal geldiğim yere geri gidiyorum. Bakalım bir. Abo. Ben ne çaldım? Yeni bir yetenek öğreniliyor falan yazıyor. Ya bir destek atacaklar yok mu ya? Şu an bayağı kötü durumdayız. Şöyle bir tane crafting table yapalım en azından da. Bir şeyler yapalım ya. Ne yapalım, bir taş devrine falan geçelim. Birini bulaydık arkadaşlar, iyi kurtulacaktık da. Yok.
Bunu da arkadaşlar bir tane YouTube kanalından buldum. Şu hatta arkada açık da. Da kardeş onların şey yok ya. Acaba bir chat'e yazı yazsam mı? Sunucuya yeni girdim falan diye. Krallığı alabilecek var mı beni? Ama şu anda böyle de geçemem. Şimdi böyle geçersem beni almazlar zaten. Sırf yararlanmak için falan diye düşünürler. O yüzden şu anda aklımda hiçbir şey planı var. Taş devrine geçip elimde taş eşyalar var falan deyip yazmak. Böyle daha iyi olur çünkü direkt yazarsam bu sefer almazlar zaten. O yüzden kendimize taş eşyalar yapacağız. Bir tane kılıç yapalım. Bu sunucuya kılıç lazım olur. Şöyle bir tane kılıcımızı yaptık. Şuradan ne yapayım? Biraz çubuk yapayım. Çubuk lazım olur. Yani balta. Tabii ki hocam. Ama ilk önce kazma yapayım. Şu an kazmamızı alalım. Şunu artık bir atalım. Şuradan bir baltamızı da yaptık mı? Bir tane de fırın. Mis. Şu anda güzel gidiyoruz. Bir tane de fırın. Fırın, fırın, fırın. Bir tane de fırınımız da var. Şimdi ne diye yazabilirim bir düşünelim. Bu ne orada uzun olabilir. Hiç sıkıntı olmaz benim için. Sunucuya aha, madencilik becerisi arttı. O zaman biraz da şöyle, ben şu an halkım. Hani halk diye yazıyor bende üstümde. Bakalım şöyle bir tipimize de. Hani böyle bir şeyiz. Şu anda bir şekilde kendimi bu hayattan kurtarmam lazım. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Beni krallığa alacak var mı falan diye mi yazsam acaba? Ama üstüme de bir demirden bir şeyler çekmem lazım ya. Böyle çok kötüyüz hele. Krallığa faydamızdan çok zararımız olur.
Güzel, biraz da odunumuzu da topladık. O zaman yazalım ama krallık pek olmaz gibi. Evet, şimdi ne yazsak? Beyler ben yeni girdim sunucuya. Bana yardım edebilecek var mı? Yok. Size yardım edeyim yazsak. Ne yazsam ki? Beyler sunucuya yeni girdim. Beyler ben sunucuya yeni girdim. Yanına alacak varsa yardım ederim. Böyle yazsak bakalım bir. Beyler ben sunucuya yeni girdim. Yanına alacak varsa yardım ederim. Neyse hadi inşallah biri çıkar. Şu an chatten bir şey gelmiyor. Baksana bunlar Küba'dan falan bir şeyler yazıyor. Büyük falan. Abi hiç de bir yer yok ki. Şöyle bir baksak. Hiçbir şey gözükmüyor. O zaman ne yapacağız? Buradan gideceğiz. Artık deri tepegöz gideceğiz. Krallık arayacağız. Bir şey arayacağız. Belki dalarım. Belki dost olmaya çalışırım. Bir şeyler deneyeceğiz inşallah. Başaracağız bu sunucuda yaşamayı. Aha. Burada bir yaşanmışlıklar var. Burada bir şeyler dönmüş. Bakalım şöyle yardırıyorum. Bir yer bulurum inşallah. Şu bulamazsam GG ya. Hiçbir şeyim de yok ki. Su, aha.
Abi Allah rızası için bir yardım. Bu ne ya? Yok olmadı. Her zaten böyle bir yer olmaz ki krallık. Etrafta da damla taş mamla taş var ha. Abi ben ne yapacağız? Çulsuz çulsuz geziyoruz etrafta, başka yapabileceğim bir şey yok şu an. Yani bir yer bulamazsak arkadaşlar en sonunda benim yapacağım şey şu. Gideceğim, kendim kasılacağım, kendim gelişeceğim. Kendi krallığımı kendim açacağım gibi yani. Hemen o kadar büyüyemem zaten de. Su bulduk. Bakalım. Akşama da yaklaşıyor. Ben yandım bu arada. Hiçbir insan yok mu etrafta ya? Neredeler oğlum bunlar? Hiç mi insan olmaz? Arkadaş krallık mırallık yok mu hiç buralarda? Bakalım. Aha. Biri böyle altını blok blok koyuyor. Aha. Aha bir yer bulduk. Aa merhabalar merhabalar. Merhabalar, burada yaşayan var mı? Burada yaşayan net vardır. Beni alır mısınız? Beni alır mısınız? Allah rızası için. Şu yukarıdaki şey... Aa yukarıda nerede olduğum vahşi doğa diyor. Şuraya girince köy diyor. Abi beni alacak var mı? Şuradan bir de dışarıya çıkmıyor ki. Burada net yaşayan var. Şuradan bakayım. Merhabalar. Bir dakika, buraya beni alabilir misiniz? Mouse iki tık yapıyor deme ya. Beni alacak var mı? Benim mouse'um niye dönmüyor? Lan mouse dönsene.